Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoyu izleyenler büyük ihtimalle şeyi fark etmiştir. Büyük bir aradan sonra geri döndük. Nedeni okul falandı. Bayağı bir yoğunluk vardı. Pardon, yoğunluk vardı. Kardeşimle de oynamaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi farklı bir serverdayız. Yani yeni bir server açtık. Her neyse Mehmet, 10 olan kazanır, başlayalım. 1, 2, 3 başla. GG'ten. Uşt. Beyler yalnız şöyle bir tuhaflık var. Ben kardeşime ateş ediyorum. Bekle, üstlüğüm kırılmış. Al. <laughs> 1-0. Allah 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 Allah.
Haksızlık.
Oha. Vallahi billahi çarpıldım. Heh. Abi bu ne?
İkiler böyle yapar. <laughs>
Vallahi böyle doğum kapışmasını yeneceğim. Korkutma beni Minecraft. Bu arada beyler bu videoya arkadan müzik koymayı düşünüyordum.
Oo!
Then look for the pearl. Aklıma da Dollhouse geliyor. Nightcore'un. Abi bu ne ya?
Allah! Hey, hayvanın hayvan! Allah! Allah!
Ha, koydum.
<laughs> Allah işini herif. Golden yapılıyor.
Abi hayır, bir tane yiyebilirsin.
Yedim.
Ha, yani bak hani bir kere savaşıyoruz ya. 15 tane Allah.
Oo, hayvayı yerler hayvayı. Pekmez dökerler ağzına.
Hadi.
Sıyırdı. Ekmeği sıyırdı. Ekmeği sıyırdım. Allah bir kalbim kaldı öldü.
Oş. Oş.
Makro.
Mehmet ama sen çok okluyorsun.
Evet. Kızardı da kızar. Hayvana kızar. Kızarlar kızar.
Al işte.
Hayvanlar kızar. Oo!
Lan. Dur ya.
Kuduruyorlar ya.
Tövbe station. Ah, ah, ah. Yapıl.
Kızarlar kızar, milletler kızar.
Oha, önüme düştü.
Pekmez gibi kızarlar. Yeah. Yeah. Aa, Allah koydu hayvayı.
Sus lan.
Oh, oh Allah.
Mehmet öküz gibi bağırma.
Mehmet öküz gibi verme.
Ah.
Vallahi güzel, hayvan güzel.
Ah.
Güzeller güzel bu.
Lan sussana.
Hadi. Ah.
Ya Allah'ım ya.
Kızar da kızar pek.
Bak artık ya. Öküz gibi bağırıyor ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Gene ne ne ne. Allah Allah.
Bir taneden fazla yiyemezsin.
Oha!
Hayır.
Hayvanı yedi.
Bir saniye, yayla vurmak yok. Bak bende yay yok, bak adamları yok. Adam mısın lan sen? Şimdi bende yay olmadığı için sende yay kullanamayacağım. Bak, ben de o zaman istediğim kadar gapple yerim.
Oh.
Ya Mehmet ama hile yapıyorsun, bende yay yok. Ya şimdi bak yay yaparsan diskalifiye oldun. Diskalifiye oldun.
Hayır. Klavye yok. Allah hocam bana yapıyor hocam. Ama o sana. Çok hayvan yedi. Hayvana bak. Ben de sana o uzaktan atarım. Oha 100. Allah. Adam da bana koyu yapıyor.
İstilafı olmayacağım. Oha! Adam kendine şey yapıyor. Ay!
Madem öyle istiyorsun.
Bak cansız. Ya özür dilerim. Ya vurma. Ya vurma.
Adamlığını bil. Başla. Bir daha el kullanırsan eğlenirsin.
Bak koldan yapılıyor ya.
Ya bir tane yiyebilirsin. Ben bak bir tane yedim.
Allah bana şeyle vurdu. Allah.
Oha. Hayvan.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla attım.
Pardon, yanlışlıkla yaratıcılığa geçtim.
Vurma. Vurma. Ya ay, hileci. Hileci.
Sen nesin?
Hileci. Oynamıyor. Oynamıyor.
Tamam bak şaka yaptım.
Oynamıyor.
Gel gel.
Oynamıyor.
Tamam, videoyu sensiz çekeceğim o zaman. Sen bilirsin. Bye bye demeden önce kardeşimi geri getirdim. Hoş geldin, başla.
Şerefsiz. Az kalsın cansız yapıyordu. Aa vurdu. Hayvan. Allah belanı vermiyor. Öf ya. Lanet olsun bu hayat.
Vermedin lan sen çocuğa.
Hadi Mehmet.
Babası.
İlaç mı içiyorum ben?
Derene,
Şeker getir.
Beyler.
derene.
Mehmet. Bir saniye.
Şeker getir.
Mehmet bir saniye. Kardeşim bir ilaç içip geliyor hemen.
Al.
Bu arada videoların nasıl olmak istediğini ve nasıl olması istediğinizi lütfen yorumlara falan yazın. Mesela daha eğlenceli çekebilirsin falan diye. Veya kardeşim böyle hala mal mal şeyler mi yapsın? Onu falan da söyleyin. Neredesin? Ha. Oha. Bak oraya atlama. Atlarsan senin sonun gelir ve sen noob olursun. Elenirsin. Elenirsin.
Öküz herif. Aha duvarda sektirdim onu. Duvarda sektirdim onu. Aa, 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 aa. Eğlenirsin ki. Zaten şu an 7-0 mı ne yeniliyor.
Allah kendim başa attım.
Seni buraya geçirtmem. Neredesin? Diskalifiye oldun. Diskalifiye oldun.
Özür dilerim.
Bir daha yer vuracağım mı?
Ay.
Tamam devam et. Bak makro gibi dalıyor ya. Hayvan herif.
Allah Allah öldür.
Geber.
Ya dur. Ya dur, oyun durdu.
Yeni chestplate gir. Aslında benimki de kırıldı. Hadi.
Allah. Allah beni oraya attı. Allah.
Al bak artık sen yağı kullanabilirsin.
Allah kendim aşağı attım. Çok tipsizim. <laughs> Ya ben ya.
Ah çok canım acıdı. Ve beyler bu da son round olacak. Şu an bayağı bir şeye karşı 0 yeniyorum. Mehmet ben olsam atlamam, sana kötü olur.
Yazılı.
Ben dedim. Evet 8-0 galiba. Hatırladığıma göre. 8-0 olmasından dolayı.
Öp yazılı tam diyor. Dünya.
Bak vurma bana, vurma vurma. İlla ki iyi ki bir vurma dedik. No gelmiyor ki, beni yenemiyor ki, ezik ezik ezik.
Sen de yanıma gelemiyor ki.
Bak geliyorum.
Allah.
Yemezler senin o tuhaf tuhaf türlü türlü oyunlarını.
Allah.
Kaldır kolunu. Rıza Baba geliyorum, Rıza Baba, Rıza Baba, Rıza Baba.
Allah.
Rıza Baba. Yanıyorum Rıza Baba. Rıza Baba. Kardeşimiz çıldırın. Ah ah I am deliring. Her neyse beyler bir videonun daha sonuna geldik. Mehmet gel yanıma. Şöyle duralım evet.
Fotoğraf mı?
Fotoğraf lazım. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı ve en önemlisi paylaşmayı unutmayın. Bye bye diyorum. Bye bye.